Merhaba arkadaşlar, benim adım Mete ve bugün bir Outlast Assassin's Creed dört videosu daha karşınızdayım. Assassin's Creed dört dört dört. Dön de tamam. Başkaları izliyor şimdi. Dön de nokta noktanı ört. İşte çok güzeliz. Bakın Edward'ımız. Edward. Bu arada P D ikiyi çekmeyi düşünüyorum ya. Çeken mi sizce? Ne dersiniz? Çekeyim mi? Bu aralar çünkü bir el onu attım. Özlemişim oyunu. Böyle paraları cebe indirdim.
William Taylor was a brisk young
Bunun sesi yine mi fazla? Yine mi fazla bunun sesi? Dur hepsini bir tane azaltalım. Evet, ses iki olsun.
full of heart and full of play, until he
Ya yine kulaklıktan kısmı unuttum bakın. En son çok fazla kasmıştı.
Now you want to sail somewhere rich with plunder.
Hem sıkılmıştım.
Have you heard of a place called the Observatory?
Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth.
Ha, bu video kalmadı. Şeyde.
What have you heard?
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind.
Bu video o kadar uzun olmasını beklemeyin. yirmi otuz dakikalık bir şey olacak. Yine geçen sefer gibi kırk dört dakika değil. Çünkü biz ben yemek almaya gideceğim.
It's fairy stories you
Şimdi ekmek alacağım, akşama menemen yiyeceğiz. Aa, masa üstüne attı, durun.
Ten thousand times above what we could pull off any Spanish ship.
Tamam, devam ediyor.
Robbing the king to pay his porpoise is how we earn our keep here.
Neymiş? Java güncelleştirme gerekiyormuş.
Paying a fortune. It's a fantasy.
Güncelleştirmiyor. Çünkü internet bağlı değil. Bende öyle bir takıntı var. Bilgisayar oynarken, oyun oynarken internet bağlı olmayacak. İlla bir şeye ihtiyacım olduğunda takıyor. Yüzde kaç yapmıştım? Yüzde doksan. Yine masa üstüne attı, bak bak bak. Tamam. Gel. Yüzde onu benden değerli mi ya? Aa, bir şey var. Krokodil. İngilizcesi o. Türkçesi. Türkçesi ne? Türkçesi. Timsah. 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 Timsah var. Şuraya gidelim. Şu yukarıdan görünüşü bir aktive edelim. Edelim. E, yapımcılar neden bu kadar göz yormak için mi yaptılar şimdi bunları? Ben anlamadım. Hayvan gibi oyun kasıyor. Kasma. Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Hem bunu açınca adı daha mı hızlı gidip geliyorduk? Öyle bir şey oluyordu sanki. Oyun oynamayı oynamayı unuttum. Oynamayı oynamayı diyorum ya. Tabii beş gün oldu. beş gün mü? Bak yine masa üstüne attı.
<clears throat> Buradan şöyle. Evet. Kartal kalkar, dal sakar, dal sakar, kartal kalkar. Şöyle yapalım. Evet. Çok güzel la. Bu oyundaki en sev... Balina mı o? O balina mı? O ne? O ne? Şu ne şu? Balina sanırım, baksanıza şunu. Gemiymiş. Boşu boşuna heyecanlandık. Ha, şurada hızlı geçiş yeri var gemiye. Şurada. Ha, şunlarla hızlı gidiliyor. İşte ben bunu sevmedim. En azından şöyle küçük bir graf animasyon koysalardı. Çünkü oyunu bu sefer şey olarak hissediyoruz. Ses, ben ışığı açacağım azıcık. Oyunun gerçek olmadığını, sanki kurgusal olduğunu, öyle bir şey hissediyorum ben. Değil mi? Doğru söylemiyorum. Accept. Elim çıtlamadı. Çıtlamadı. Alın Edward'ı şöyle görün bir de. Tamam. Nereye gideceğiz? Yine mi buradaydı? Dur bari şunları şey yapayım. Çat. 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 Durun şunu da bir şöyle vurayım. Bir tane başla. Hadi ele geçirin. E tuşu. Yanlış oldu. Ah, bakın onlar öyle çekiyor onu. Sen ne yapıyorsun? Ölmek için o yaratıldı zaten. Atlayışına Edward. Sen ölürsün ki.
Edward bir atlamayı bilemedin ha. Çık. Bak. Senin korsan adam bile ne biçim atlıyor. Sen azıcık sakin ol çünkü oyunu yeni hatırlıyorum. Yeni değil, yavaş yavaş. beş gün geçti. Bakalım ne yapacağız. Güzel. Bayağı bir şey kazandık. Aa, denizin derinliklerinde boğulduk. Nereye gideceğiz? Ya bir git abim ya. Ne yaptım ki de böyle oldu? Evet, böyle daha iyi. Hiç uğraşmadık en azından. At. Uhu. Sınırsız. Sınırlı değil mi? Sınırlı mı? Sınırsız. Gemiye bak be. Pehlivan gibi gidiyor. Evet. Maalesef tekrar. Ayağımın altına bak. Durun azıcık da şu ayaklı. D V hep alt tuşuna basarsan W da oluyor. S'ye de basarsan böyle oluyor. Basarsanız. Oyun olanlar için. Ve bilmeyenler. Bunların yanına mı gidecektik?
Morning, Kenway.
Geçemeyeceğim.
Not a bad-looking tinderbox you got there.
Günaydın sana da canım.
You sound a bit green, Hornigold. Is it envy? Is mine bigger than yours?
Canım benim, yerim seni.
No, I reckon it's this Jamaican funk.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen ben ayınla?
I prefer the Spanish stuff. So, you've got yourself a fancy brig now.
Hızlı konuş.
Fine. Well, I'm gonna teach you how to sail right. And how to take a prize the proper way.
Heh, sus.
Thatch, we'll catch you up at the old fishing village.
Sus.
Aye?
Ay. Ay demesi kolay. Ay. Ne yapacağız ki acaba bu bölümde, merak ettim. Adam sonsuza kadar koşabilir.
Where's it I take pride in piloting my own ship, man.
Gemilerde halim var gemilerde.
Keeps me alert.
Hmm.
Hmm.
There's a prize worth taking.
Bak bak bak, bir de tek elle tutuyor.
Take us in close. Have the mercy you promised. Project authority. Command respect. Give yourself.
Sağ yap.
His hand back of their minds, the uneasy snap any moment.
Ne yapacağız ki?
And I'm seaworthy for a pricked stone.
Ah. Bug oldu. Kurtardım. Bir şey kurtardım ama. Deneyelim mi? Biliyorduk zaten. İnşallah savaş olur anlamam.
A man strikes if he must, but for God's sake, don't shoot. It's no fun fishing cargo out of the sea.
Inspectate a schooner.
Heroic can't be done.
Tamam. Ya biliyoruz, uğraşmaya değmez be bunlar. Bence e, schooner şurada. Ha, ele geçir demek istiyor sanırım. Çok zeki olduğum için şimdi anlıyorum. Dur. Gel buraya. Hangisi daha güzel? Tahta olma saldıralım. Yanına yanaşalım. Daha değil, gelin. Şimdi. Hiç aşağı inemem. Şurada vurayım. Son bir. Evet. Ölmedi ama.
Que tengo un buen dia, senor. I am Captain Hornigold, and this is my We're sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose.
Hmm. Tam bir korsan. Yarrrr. Arrrr.
For we intend to take all that you own. You no harm to man so long as he remains at ease.
Susun ya. Sus.
Is that clear?
Tengo familia. Se lo suplico. Anyone speak English?
Öldürmeyeceğim, tamam.
English! A little bit.
X nine English diyor zaten, İngilizce.
Tell your friends to steal your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that?
Hmm.
Please do repeat.
<laughs> Alt yazıdan.
Lock 'em in the hold!
İşte adam diyor ki sizi ele geçireceğiz falan filan böyle. Anlamadım diyor. Sonra da yere baktım. Bir şey anlamadım. Grafikler mi kötüleşti, bana mı öyle geliyor?
They came
Hiç yara almadık ama.
Nassau set for years.
Aa, çıkmadı değil mi bu alet?
Sell the cargo
Bir dakika, masa üstüne bakıp geliyorum. Çıkmadı değil mi bu alet? Çıkmadı değil mi? Tamam, ses kontrollü bu. Çıkmamış.
something
Sort of I'm looking for a price that will set me up for life.
Bu Intermediate Hull.
King of the West Indies.
I came to Nassau to get away from the likes of kings.
Kafiyeli en azından.
Well, I see a man of property.
Şuna geçirmeyeceğiz değil mi? Ohohoho. Çok güzeldi.
On.
You ever dream of a big storm?
Hadi fullüz.
A ship so full of gold and silver you just split it and sail home.
Sure, but it's only a dream. Every man hopes to find a dozen chests of gold with no owners. They're as rare as an honest king.
Rüzgar hızlı esmeye başladı. Ondan gemi şey oluyor. Arada bir dikkat ederseniz ya sağa ya sola kaçıyor. Essin, şu anda bir şey yok. Hem işime yarıyor. Bir dakika. E tuşu muydu? Şurada bir şey var gibi geliyor ama gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Pehlivan gibi gemimiz var ha. Padişah gibi, pardon. Şuradan bakalım. Hiç oradan, oradan bakmadım mı? Hep buradan bakıyorum. Ya da tam ortadayken. Ee, ne hakkında konuşalım? Benim en sevdiğim yemek, ikinci en sevdiğim yemek menemen. İlk sevdiğim İngiliz yemeği diyeceksiniz ama lazanya seviyorum ya. İngiliz yemeklerinden ama başka hiçbir şey yemiyorum. Tamam, bir tane başladı. Rüzgar ters esmeye başladı. Bir tane daha. on beş F P S, yirmi altı F P S, on altı, on bir.
Hadi. S'ye basıp tutacağım. Ha evet. Oo, otomatik gidiyor. Teknoloji. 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 Kahkiri kahkah. Fast travel location unlocked. Ya şu an Türkçesi yok mu ya? Gerçi ben artık Ubisoft'tan beklemiyorum. Ne dedin ya? Ne dedi bu? Bana küfür mü etti? Oh. Gemiye bak be. Güzel. Plunder yirmi rum. yüz onu benden değerli mi? Ya zaten oyn-, oynayacaksan zevk için oynayacaksın.
Not a bad take today. Keep this up and Nassau will be the first city where men and women may live as God made.
İlla bir şey kazanmak için değil.
Easy and free. All it takes, drops of blood, sweat, a swatch of cloth.
Yan sesiyle ağzı aynı oynamıyor.
We fly no colors out here. Praise the lack. So let the black flag signal nothing but your allegiance to man's natural freedom. This one's yours.
Ya adam bir şeyler söylüyor ama okumaya üşeniyorum.
Fly it proud. I will.
Adamlar o kadar oyun yapsın, ben burada üşeneyim okumaya.
Hand over the docket out any. If we're to keep our republic afloat, we need guns as well as gold.
That means attacking the Navy.
So long as they're flying King Philip's colors will not offend our own monarch.
Sustum. Neden sustum bilmiyorum.
As you've likely seen, the number of merchants roaming these waters is three score.
Anam. Nereye gideceğiz?
Hi.
Plunder a Hunter ship.
Getting small resources.
Sen Hunter mısın?
Right. So to lure the Navy out of hiding, it's best to oil them in a place.
Dur. Hızlan.
Plunder and pillage as you see fit.
Aa, Hunter ship.
Aye, man. You ready for this, Kenway? She won't go down without an honest fight. Who's up to taking that brig, lads? Shut down! That's the sound I like to hear.
Bunu mu yeneceğim? Devi hendekten atlasaydım. Vallahi açtım savaşı. Gemi hendekten atlasaydım. Gel buraya. Anda tam isabet. Bir daha. Tam isabet. İyice dur. Bir daha. Tam isabet. Ve ay, bu şeyin önü var bir de. Tamam, bunu beklediydim zaten. Aa, sol altta yazıyormuş la. Sık bakalım. Tamam. Söylemiyorum. Yalnız e, şey gitti. Bir tane dur. Aha da. Evet. Sen neden eğilmedin? Hadi hızlan. Uhu. Uy. Ben bu gemiyi mi yendim şimdi? Şimdi yeneceğim. Ah, çok artistlendim. Of of of. Aksiyon. Aksiyon. Ele geçin şu gemiyi. Yalnız öyle böyle bir kavga olmayacak şimdi. Ne yapıyorsun Edward? Kafam mı güzel? Şuraya bir tane sık. Heh. Sen de bırak o ipi. Aa, şuradan şunu tutun. Bastım E'ye. E'ye bastım. Hiç de basmadım falan demeyin. Bastım. Durun, hiçbir şey göremiyorum. Aha da. Sen da. Öldü öldü. Uğraşmayın boşuna. Çok güzel savaş. Çok sevindim. Uhu. altmış beş metre aldık. Onuralım. Artık ezberledim, geçiyorum.
Rumble, by God. How do we fare?
Çok iyi ya. Of.
Fine purchase, no mistake. I think it's time to lay low and climb our way.
Badly to see me, sir.
Breathe.
Money, my boy. Right bribe to the right government official. See the military on your Right, let's see.
Oraya gideyim, bitireceğim. Ne oldu ki? Ne var burada?
Smart thinking.
Ona bulaşamam. Şu gemiye bir bakın. Level on yedi. Bulaşır mıyım la? Bulaşırım, bulaşırım. Ne oldu ya? Ne oldu? Kendi gemiymiş gibi bir de artistleniyor. Bak bak bak. Sen gemiysen ben neyim? Aa. Çok güzel ölüyor. Oo. Sen gel buraya. Gel buraya sen. Senin daha işimiz bitmedi. Ha? Öyle şeylerini yırttım. Adını bilmedim. Perde derim. Perde değil. Perde değil. Hadi ele geçelim. Neydi? dört müydü? Ha, hiç gidemem. Buradan şöyle bir sıkarım. Diğerini de sıkarım. Hiç denk gelmez. Aa, yere düşür şunu. Ha? Öldürdüm. Çok güzel.
Gidiyorum oraya kapatıyorum. Çünkü ekmek almam gerek. Hadi geç geç Edward. Çok sevindim. Şu anda birinci dereceden mi aranıyoruz? O mu, onu, ona mı an, o mu anlamı geliyor? Yukarıdaki. Ha bakın şu şimdi geldi.
The worst old ship that ever did sail, sailed out of Harwich on a windy day. And we wait for day, wait for day, wait for day that we get our pay.
Ne oluyor? D.
She was built in brown and tight, held together with bits of twine. And we wait for day, wait for day, wait for day that we get our pay.
F P S altı. yirmi yedi. Teknoloji. Aa, aşağı düşecek zannettim. Edward'ıma bak. Çekilin. Çekilin. Kuma gömüldü adam.
Be left in peace, my friend.
Ne bir şey yaptım ha. Aranma seviyemiz azaldı. With the board side cannons.
¿Puedo ayudarlo con algo?
Neden bir şey yok?
Quizá en otro momento.
Ben mi yanlış yaptım? Ha. İçeriden yapacağız. Buradan şuraya. Şuradan. Buy Jackdaw Boresight Cannons. Şimdi reach. Dur bir kaydetsin de öyle çıkayım. Geçiyor işte, anladınız. Çok sevinçli. <laughs> Bir dakika, kapımı çalıyor. Kulaklığı çıkardım bu arada, o yüzden sesim kötü gelmiş olabilir.
You're a wonder, Kenway. You've a knack for this kind of work.
It ain't work if you love it.
Teşekkür ederim.
But I ain't doing this forever, lads. Only until I get enough coin to buy some land and influence back home.
Toş.
Jesus, will you listen to your tripe? Still dreaming on about that strumpet back in England when you could have any better you wanted here and now.
Acıktım.
Ah, such lofty goals for you gents.
Menemen.
And here I thought I was in the company of scoundrels.
Geçilmiyor.
Ha. Sen onun kafana dik.
Fine purchase today.
Ha. Bekledim oldu.
What's the crew's mood?
All smiles and no teeth. There's a few talking about meeting with Master Kidd to steal from a nearby plantation.
Plantation? It's ambitious.
Profitable too, if we can manage it.
Plantation.
Ah. It's a good idea.
Her neyse ben kapatacağım işte zaten. Güzel fikir olsa da kapatacağım. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir Assassin's Creed dört videosu daha görüşmek üzere. Benim adım Mete ve iyi günler arkadaşlar.